Tarihte yıldızların konumu, güneşin konumu, ayın konumu her şeyi belirlemiş ve bununla ilgili bir bilen olurmuş hep ki o ülkenin üst düzeyleri hep ona danışırmış bir savaşa gidecekleri zaman ya da işte bir sefere çıkılacağı zaman, bir uzun yola gidileceği zaman bile. Şimdi bunları okudukça, gördükçe inanmamak mümkün değil ki. O zaman şey oluyorsun, bir dönem bağımız kaybolmuş sadece. Hemen o bağın tekrar güçlendirilmesi lazım.
Aslında kaybolmadı gibi.
Hani böyle bir inançsızlık oluştu ya, ne alakası var, yıldızlar mı belirleyecek gibi böyle bir şeyler de döndü. Ama şimdi daha az duyuyoruz bunları.
Sümer tabletlerinde bayağı böyle sizin dediğiniz o savaşa gitme, gelme, her şey ay ve güneş tutulmaları yazılmış.
Tabii. Tabii.
Bu arada bu tabletlerden bazıları İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde şu an gidip görebilir herkes mesela. Tutulmaların nelere sebep olabileceğiyle ilgili kehanetlerini tablet olarak orada tutuyorlar mesela. Çok güzel. Yani günümüze gelirken bilimdeki gelişmelerle birlikte tabii karşıtları da arttı belirli dönemde.
Müthiş bir şey. Evet.
Şu anda da nasıl kullanıldığı tartışmaya açık. Ama dediğim gibi burada yani birini de eleştiremeyiz. Çünkü herkes aslında kendi iç dünyasına göre biriyle karşılaşıyor, eşleşiyor.
Evet. Tam olarak öyle.
Yani sizi obsesyona sokacak biriyle de karşılaşabilirsiniz.
Tabii.
Ama sınırınızı çizip hayır benim iç dünyam şu anda böyle biriyle konuşmaya kapalı deyip kendiniz için çok daha iyi biriyle de görüşebilirsiniz.
Şimdi Şubat ayının önemli günleri, hemen başlayalım isterseniz. Benim seyircim sever ve bekler şimdi burçlarını ekranları başında.
Başlayalım.
Şimdi Şubat ayında Şiron Kuzey Ay düğümü kavuşumu çok önemli diyorsunuz ve kadersel döngüleri etkileyecek.
Hı hı.
Nasıl?
Tam da bir yıl geçti. Şubat 2023'ün üzerinden.
Maalesef. Evet.
Yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı diliyorum tekrar.
Evet.
Ve bu Şubat'ta aslında bu çok manidar bir açı. Şiron astrolojide mitolojisiyle bahsedeyim biraz.
Lütfen.
Yaralı şifacı olarak geçiyor.
Aa.
İyileştirici bir sembol. Benim de tüylerim diken diken oluyor anlatırken, çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
Kendisi bir öğretmen figür ve ders anlatıyor diğerlerine. İşte savaş sanatları konusunda, lir çalma konusunda çok iyi müzik aleti çalar, alternatif tıptan yararlanır falan. Bir gün en sevdiği öğrencisi ile okçuluk dersi yaparken yanlışlıkla bacağından yaralanıyor. Bir mağaraya çekiliyor. Çok uzun yıllar boyunca oradaki otları kullanarak bugün adını alternatif tıp dediğimiz yöntemlerle kendini iyileştirmeye çalışıyor. Fakat kendini iyileştiremediği noktada yaptığı o ilaçlar herkese şifa oluyor.
Hı hı.
O yüzden de biz Şiron'la ilgili bir sembol gördüğümüz zaman Kuzey Ay düğümü hayatın ya da kaderin bize getirileri ne geliyor? Şiron sembolü geliyor. Kiminle beraber geliyor? Koç burcuyla beraber geliyor. O zaman Koç burcu kendim demek. Yani ben şu anda başkalarını iyileştirmek, başkalarına bir şey yapmak zorunda değilim. Öncelikle o mağaraya çekilmek, kendi içimin yalnızlığına çekilmek, kendimle konuşmak, gerçekten kendimi iyileştirmeye çalışmak, başkalarına hizmet edebilmek için zaten önce kişinin kendisine hizmet etmeyi öğrenmesi gerekir.
Kesinlikle.
Bu yaraları iyileştirme, yaraları sarma dönemi olacaktır Şubat ayı bizim için. Ha bunun dışında tabii ki baş bölgesiyle ilgili Koç burcu bunu anlattığı için sorunları tetikleyebilir. Migreni olanlar <laughs> dikkat etmeli. Bunun dışında
Başladı desem inanır mısınız? Migrenim var benim. Yani ne zaman oldu? İyice böyle uzun zamandır yoktu çünkü. Ocağın sonunda başladı, 25 Ocak itibariyle diyebilirim.
Sahne, sanat, spor alanlarında yeni bir gruba dahil olmak için güzel bir zaman. Yani bize demek istiyor ki gökyüzü, bir yetenek geliştir. Oturup zaten şeye çok karşıyım.
Notlar tutulsun.
Satürn işte benim burcuma girdi, ben şimdi ne yapacağım? Yani neye nasıl bakarsanız o da size öyle bakar. Dolayısıyla gökyüzüne de her zaman iyi bir iç dünya, gülümsemeyle bakarsanız aslında işler biraz daha bizim için kolaylaşıyor. Bizim tavrımız çok önemli hayata karşı çünkü hani astrolojide şöyle bir kader yok. İşte Mart ayında Satürn sizin bir şeyinize kare yapacak ve her şey bir felaket olacak. Hayır. Zorlu bir araziye geldik, ona göre yürüyüş yapmamız gerekiyor. Hayatımızda problemli ilişkilerin sona ereceği ve kendimizi tamamen iyileştireceğimiz, kendilik vurgusunu yükselteceğimiz bir zaman bir takım sosyal sorumluluk projeleri için çok iyidir. Özellikle engelli ya da yardıma ihtiyacı olan insanlar, hayvanlar, doğayla ilgili bir takım çalışmalar yapmak için bu Şiron sembolü gerçekten çok çok iyi çalışır.
Yani önce kendimizi şifalayacağız. Bu sayede de herkese iyi gelmeye başladığımız noktada sosyal sorumluluklarda desteklerimizi çoğaltacağız.
Evet. Aynen.
Bir de böyle aktif bir kurs eğer hayalimizde varsa. Benim mesela bu yılbaşı listemde böyle bir dans et gibi bir şeyim vardı.
Evet.
Ya da hareketli bir spor yap vardı. Demek ki benim zamanım şimdi geliyor Şubat'ta.
Evet, evet. Yani bu açıyı gerçekten etkin kullananlar için normalde bizi izleyenler sosyal medyada bununla ilgili negatif yorumlar okuyacak olsa da Şubat ayında aslında biz pozitif olarak ne yapabiliriz'i şu anda konuşuyoruz.
Olabilir. Hı hı.
Çünkü astrolojide her şeyin gölge yanı olduğu gibi bir de aydınlık tarafı var. Onu çalıştıracağız.
Şimdi 10 Şubat 2024'te yeni ay var. Bu bizi nasıl etkileyecek?
Evet, Kova'da. Kova burcunda yeni ay gerçekleşecek. Kova burcu ani hareketler demek. Büyük devrimsel bir hayatımızda değişiklik demek. Uranüs'ten de aldığı bir kare açı var. Dolayısıyla birçok insanın aslında hayatında ani bir değişim olduğunu düşünün. İnsanlar bundan çok korkuyor ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki değişim olmadan yenilenme olmuyor.
İyidir ya. Olmaz.
Bazen gerçekten bazı bağları koparıp atmak gerekiyor. O yeni ay bize o anlamda yardımcı olacak. Bir negatif etkisi notlarıma da hemen bakıyorum, şey olabilir.
Lütfen.
Elektrik, internet, teknolojiyle ilgili bazı kesintilerin gündeme gelebileceği bir yeni ay bizi bekliyor.
Hmm.
Ay sonunda da bir dolunay var.
Evet, şimdi ona da soracaktım. 24 Şubat Dolunayı. Burada neler bekliyor bizi?
Evet. O da Başak Burcu'nda dolunay. Başak da hizmet etmek demek.
Tabii.
İş hayatı ve hiç de böyle şey değildir. Yani ben mi birinciyim, sen mi birincisin derdi olmadan sadece buraya hizmet etmek. Dolayısıyla ayın ikinci yarısı iş anlamında ve hizmet etmek anlamında bizim için pozitif, somut olarak artık ruhsallığın dışına çıkıp fiziken de iyileşmek, iyileştirmek, tıbbi destekler alabilme zamanı. Zaten Şubat ayına şu bence damga vuruyor. Sağlık alanında çok önemli bir gelişme, bir hastalığın tedavisinin bulunması ya da belki de hasta biri var ve onun iyileşmesi için en iyi tedaviyi Şubat ayında bulma ihtimali var.
Ay, inşallah herkes şifa bulsun.
Evet.
Şimdi bu tabii tehlikeli. 13-16 Şubat'ta Plüton, Venüs ve Mars'la kavuşuyor ama 14 Şubat'ta Sevgililer Günü. Yani burada Venüs'le Mars zaten buluşuyor. Ama ilişkilerde dikkat diyorsunuz. Yani ne oluyor bu Sevgililer Günü birçoğu için Sevgililer Günü mü olmayacak?
Kişiye göre değişir. Plüton zorlayan bir gezegen. Yani manipülatif, ısrarcı, sınır ihlali yapan. Şimdi bu tip bir ilişki zaten sağlıklı değildir. Dolayısıyla sağlıklı ilişkileri olan insanların korkmaması gereken, ancak sağlıksız ilişkiler devam ettiren insanların da zorbalıkla, zorlamayla, bir şekilde psikolojik şiddetle karşılaşabileceği bir süreç olduğu için ya da takıntılı insanlarla burada gerçekten kişisel sınırlarımızı epey iyi tutmamız gerekiyor.